اللهم صل على سيدنا محمد.
Bugün şapkaları önümüze koyalım. Namaz kılıyoruz, zekat veriyoruz, oruç tutuyoruz. Elimizden geldiği kadar hayır ve hasanat yapıyoruz. Peki yapmış olduğumuz bu ibadetlerin tümü sosyal yaşantımızda bizlerin birbirine karşı kötülük yapmasına engel oluyor mu? Bu soruyu hiç kendi nefislerimize sorduk mu? Bugün kendi nefsim dahil bunları hep beraber oturup nefislerimize soralım. Allah'a bir söz verdik. Ne sözü verdik? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diyerek biz buna şahidiz dedik. Peki bizler kelime-i şehadet ile neyin tanıklığına, neyin şahitliğini yaptık hiç düşündük mü? Neye şahit olduk? Neye söz verdik? Bizler Âmentü duasını hatırlayalım. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek iman esaslarını kabul ettik. Kısacası ben Allah'a inandım. Meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderine, kazasına, hayrına, şerrine, öldükten sonra tekrar dirilteceğine ben şahidim. Allah'ın bunların hepsini yapmaya gücü yeter.
Ben bunlara inandım, boyun eğdim ve ben hayatımın her alanında, her daim Rabbimin emretmiş olduklarını yerine getireceğim diye söz verdik. Evet, bu sözü verdik. Rabbim yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbim kabul eylesin. Şu anda Kabe-i Muazzama'da, Efendimizin mescidinde yapılan duaların zümresine yapmış olduğumuz duamızı dahil eylesin ve kabul eylesin. Tüm ölmüşlerimize, tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Cumamız mübarek olsun. Rabbim kabul buyursun. El Fatiha.
وعلى آله وصحبه وسلم. الله.